Soru Dünyası'ndan herkese merhaba. Sevgili gençler, bugün sizin de yakından tanıdığınız ve bildiğiniz, üstelik Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu sorulara yakın sorular hazırlamalarıyla tanınan BTA Mozaik Yayınları tarafından hazırlanan 8. sınıf LGS Dil Bilgisi tekrar sorularını çözeceğiz. BTA'yı biliyorsunuzdur ama tekrar edeyim. BTA diye Facebook, Twitter, Instagram'da araştırdığınız zaman karşınıza çıkacaktır. Şimdi sorularımıza geçelim sevgili gençler. Öncelikle birinci sorumuzdan başlayalım. Mezar dik ecekmiş sıfat fiil eklerini kip ve kişi ekleriyle karıştırmamak gerekir. Bu eklerden birini alan sözcük cümlede sıfat görevinde ise sıfat fiildir diye bir bilgi vermiş. Buna göre aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangisi sıfat fiil değildir? Soru sonuna dikkat edelim, değildir olanını istiyor bizden. Düğünde giyecek elbisesi olmadığı için üzülüyor. Nasıl elbise? Giyecek elbisesi burada sıfat fiildir. Üstelik yüklemimiz de buradadır. Çaresiz kalınca çalmadık kapı bırakmadılar. Bırakmadılar yüklem. Niye ben yüklemi gösteriyorum? Fiilimsileri bulabilmek için cümlede muhakkak yüklemi bulup cümleden atmanız gerekmektedir. Çalmadık kapı nasıl kapı? Çalmadık kapı derken de sıfat fiildir. A ve B olmaz. Sararmış yapraklar sonbahar kapıyı çalınca. Sevgili gençler, burada sararmış derken sararmış yapraklar olarak algılamayın. Niye? Bu bir devrik cümledir. Buradaki sararmış kelimesi yüklem görevindedir. Bunu düz cümleye çevirelim. Sonbahar kapıyı çalınca yapraklar sararmış. Gördünüz mü? Sararmışı parmağınızla kapattığınızda yapraklar sonbahar kapıyı çalınca, bakın böyle yüklemsiz bir cümle ortaya çıkıyor. Cevabımız Ceyhan'dır. Sararmış kelimesi fiilimsi değil, yüklemdir. İkinci soruya geçelim. Mutsuzluğu tatmadan hep mutlu olmak istersin. Oysa nelerin seni mutsuz ettiğini bilmeden nelerle mutlu olacağını bilemezsin. Bu metinde geçen sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Gençler, şıklara bakmadan parça üzerinde çözmeye çalışalım. Eleme tekniğiyle bulmaya çalışalım. Öncelikle fiilimsileri bulabilmek için şunu hiçbir zaman unutmayın. Cümlede yüklemi bulun ve çıkartın. Mutsuzluğu tatmadan hep mutlu olmak istersin. İstersin yüklemdir. Oysa nelerin seni mutsuz ettiğini bilmeden nelerle mutlu olacağını bilemezsin. Bilemezsin kelimesi de yüklemdir, fiilimsi değildir. Bundan sonra fiilimsilere bakacağız. Geçmeden önce bir bakalım şıklarda bunlardan biri var mı? İstersin ve bilemezsin. Tatmadan ettiğini olmak bilemezsin. Gördünüz mü? Denizli şıkkında çocuklar, burada Denizli'deki bilemezsin kelimesi fiilimsi değil, yüklemdir. Yine de bunlara bakalım. Tatmadan medanmadan var, fiilimsidir. Olmaktan mekmak var, fiilimsidir. Ettiğini diktik var, fiilimsidir. Bilemezsin derken fiilimsi değil, yüklemdir. Niye? Çekimlenmiş çünkü sevgili gençler. Devam edelim üçüncü sorumuzla.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru özneyi buldurmaya yöneliktir? Bir soru soracağız. Cevabında biz özneyi arayacağız, bulacağız. Seni bunca zaman ailenden uzak tutan kimdi? Cevaplayalım. Beni bunca zaman aileden uzak tutan Ahmet idi. Bakın arkadaşlar, şimdi aklınıza hemen Ahmet, Mehmet diye bir isim gelebilir. Ahmet, Mehmet'i de duyunca kendi kendinize aa bu özne diyebilirsiniz. Ama özne değil, burada Ahmet'tir derken ne oluyor? Yüklem bulduruyor bize. Hayır, A olamaz. Dün gece köyde hayvanlara ne saldırmış? Dün gece köyde hayvanlara kurt saldırmış. Bakın buradaki sorumuz bize kurtu bulduruyor. Ne saldırdı? Kurt saldırdı. O zaman cevabımız büyük ihtimal Bursa'dır ama diğerlerine bakalım. Amcan yurt dışından döndüğünde sana ne getirmiş? Araba. Burada nesneyi gösteriyor. Neden olanları zamanında anlatmadım bize. Bunda da zaten hiç özneyi buldurmuyor. Korktuğum için cevabımız Bursa'dır diyoruz. Dördüncü sorumuzda devam edelim. Numaralanmış cümlelerin hangisinde cümle dışı unsur kullanılmıştır? Gençler, sorumuza geçmeden önce cümle dışı unsur neydi bir hatırlayalım ki soruyu biraz daha kolay çözelim. Cümle dışı unsurlar şunlardı. Bağlaçlar, ünlemler, ünlem grupları, hitaplar, ara sözler, açıklayıcı cümleler cümle dışı unsurlardı. Bakalım hemen. Okumaya başladığınızda konu ağır olduğu için kayıtsızca okumak çok zor. Yazar samimi ve duyarlı davranarak her kelimeye aktarmak istediği duyguyu aktarıyor. Kitabın orta kısmı yani gelişme bölümü. Bakın gördünüz mü, yakaladık. Kitabın orta kısmı gelişme bölümü. Gelişme bölümü de orta kısım demektir. Orta kısımda gelişme bölümü demektir. Burada ne yapmış? Açıklayıcı bir cümle vermiş. Ara söz yani. Ara sözde ne oluyordu? Kısa çizgi iki kısa çizgi arasına veya iki virgül arasına konuyordu. Bakın burada iki virgül var. İki virgülün arasına ara söz kullanılmış. Gelişme bölümü demek zaten orta kısmın açıklaması demektir. Muhtemelen cevabımız 3 numara yani C'dir. Diğerlerinde var mı? Devam edelim. Biraz sıkıcı ilerliyor. Finale geldiğiniz zaman umutsuzluktan gözyaşlarınızı tutamıyorsunuz. Evet, bu cümlede, bu paragrafta sadece 3 numarada ara söz vardır. Yani cümle dışı unsur vardır. Cevabımız Ceyhan'dır. Son sorumuza geçelim. Sorumuzu 5 tane yaptık, sıkılmayasınız, video uzamasın diye. Diğer 5'ini de ikinci videoda yayınlayacağız. Geçelim hemen. Yüklemin olumlu ya da olumsuz yargı taşıdığı durumlarda özne ile yüklem uyumlu olmalıdır. Burada bize neyi gösteriyorlar anlatmış. Özne yüklem uyumsuzluğunu. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde bu kurala uymayan, bakın uymayan bir kullanım vardır?
Bazıları konuyu anlamasa bile sormuyorlar. Bazıları sormuyorlar. Burada uyuyor. Bizden uymayan istiyor. Arabamızı güzelce yıkadık. Arabamızı yıkadık. Uyuyor. Öğrenciler bu sabah dersi çok iyi dinlediler. Öğrenciler dinlediler. Burada da uyuyor. A, B, C olmadığına göre cevabımız Denizli'dir. Bakalım tekrar. Hepimiz sınıfta kalmak istemeyiz. Öyle değil mi? Kalmak istemeyiz derken hepimiz yanlış kullanılmıştır. Burada hiçbirimiz olması gerekiyordu. Onun için hiçbirimiz, yani buradaki hepimiz özne ile istemeyiz uyumsuz olmuş. Hepimizin yerine hiçbirimiz gelmeliydi. Sevgili gençler, umarım faydalı olmuştur. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olursanız seviniriz.